Parçalar yüzüne düşmesin diye burayı boşaltacağız.
Ya hayır. Önce ben, ben çıkayım ondan sonra.
Selman amca.
Önce ben çıkayım ondan sonra.
Tamam, seni çıkarmaya çalışıyoruz biz Selman amca. Az kaldı bak, buradayız. Buradayız Selman amca. Buradayız bak, az kaldı.
Üzme kendini, ne olursun üzme. Üzme kendini, yok bir şey.
Buradayız Selman amca, buradayız.
Hepsi Allah'tan gelenin.
Bursa'ya gideceğiz değil mi Bursa'ya? Özdilek'e götüreceğim seni.
Bunlar yok. Ayağını, ayağını, ayaklarını basıyor musun? Ayaklarını oynuyor mu? Yapabiliyor musun? Yere bak.
Termalı ser, termalı ser.
Termal ver, termal.
Termalı ver abi.
Ali Bey'in üstte. Böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah gel.
Maşallah maşallah. Yürüyerek çıktı maşallah. Maşallah amcama. Elhamdülillah. Oh maşallah. Maşallah maşallah.
Selamünaleyküm de bakalım bir.
Aleykümselam. Aleykümselam. Maşallah. Hadi bir uzan, bir uzan amcacığım.
Sakin.
Ay Allah'ım yarabbim.
Hastaneye gidiyorsun.
Elhamdülillah ya.
Doktor nerede?
yüz on iki abi. Tamamdır. Sen bir kontrol yapacaksın. Bir boyunluk takalım abi.
Ondan sonra sırt tahtasına sabitleyelim örümcekle.
Azeri, Azerbaycan Türk'ü abilerimle beraber çalıştık, komutan abilerimle. Allah razı olsun. Buradan bir amcamızı kurtardık. Amcamız kurtuldu ve selamünaleyküm dedi. Biz de hep beraber aleykümselam dedik. Herkese selamünaleyküm, aleykümselam. İnşallah güzel haberler abilerle beraber vereceğiz buradan.
İnşallah, inşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.